Cumhurbaşkanımızın başlattığı bu kampanyada biriktirdiğimiz paralarımızı kumbarada hani vermek istedik. Cumhurbaşkanımıza destek veriyoruz ve diğer arkadaşlarımızın da destek vermesini bekliyoruz. Onların da desteğiyle beraber vermeyi planladık. Olaylar başladığından hani o civarlarda.
Virüs başladığında biriktirmeye başladım ben de paralarımı. Sonra bağışlamak istedik bu kampanya başladığında. Şu anda bağışlayacağız. Onlar da evlerinde kalsınlar, dışarı çıkmasınlar zorunlu olmadıkça. Yani evde kal Türkiye. Onlar da bağış yapsınlar. Yani bu virüs büyük bir virüs. Bunu yenmemiz gerekiyor. Yendikten sonra her şey normale dönecek.
Bahri Proje İmam Hatip Ortaokulu. Evet, ne kadardır kumbaranda biriktim, birikim yapıyorsun?
Ya bu olaylar başlarken işte kuzeniz.
Kuzensiniz. Peki e, Çağan, sen hangi okula gidiyorsun?
Kaledere İlkokulu.
Kaledere İlkokulu. Kaçıncı sınıftasın?
Dördüncü sınıf.
Dördüncü sınıf öğrencisi.
Ee, bu virüs büyük bir virüs. Bunu atlatmamız gerekiyor.
Kocaman yüreğinizle böyle sorumlu ve güzel bir davranışta, örnek bir davranışta bulunduğunuz için sizleri tebrik ediyorum. Zor bir süreç ama biz el ele verdiğimiz zaman, gönül gönüle verdiğimiz zaman, omuz omuza verdiğimiz zaman bundan önce olduğu gibi bugün de yarın da bu sorunların üstesinden rahatlıkla gelebiliriz. Önemli olan hem dayanışma içerisinde olmak hem de e, salgının, pandeminin yayın, yayılmasını önlemek üzere hükümetimizin almış olduğu tedbirlere harfiyen uymak durumundayız. Alınan tedbirler bazı zorlukların da yaşanmasını doğal olarak beraberinde getiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde başlatılan Biz Bize Yeteriz Türkiye yardım kampanyası çerçevesinde ülkemizin her köşesinden, çeşitli kesimlerden yardıma güçlü bir şekilde destek var. Bugün Ünye'den Mehmet Yahya Demir kardeşimiz, yedinci sınıf öğrencisi, Cemal Çağan Öz, Özbaş kardeşimiz, dördüncü sınıf öğrencisi güzel bir davranışta bulunarak bu kampanyaya Ünye'den kumbaralarında biriktirmiş oldukları paraları bize teslim ederek kampanyaya katıldılar. Ben sizlere Tüm ulusumuz adına, Yüce Türk Milleti adına şükranlarımı sunuyorum. Ee, kampanyanın amacına uygun bir şekilde ulaştırılması adına teslim alıyorum ve inşallah sizin adınıza bankaya hesaplara yatıracağız. Ben tekrar yaptığınız yardımların e, hayırlara vesile olmasını, bereketli olmasını temenni ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Bir aylık harçlığını vermek istiyorsun. Gel bakalım. Şöyle tutun. Bunları e, yazı işleri müdürümüz ve ağ müdürümüz sayacaklar ve sizin adınıza bankaya yatıracağız.